Hamas ateşkesi kabul etti. Bu bilgiyi paylaşalım. Mısır ve Katar'ın teklifiyle Hamas ateşkesi bölgede kabul etti. Şimdi öncelikle bu konuyu bir değerlendirelim sizlerle. Sayın Tekin, biz düşünüyorduk ateşkes olur mu olmaz mı, ne kadar sürer diyorduk. Nasıl okuyorsunuz bu son dakika gelişmeyi?
Evet, bu son dakika gelişmesi önemli ve doğal olarak da e, olumlu bir gelişme olduğunu e, düşünüyorum. Elbette bu ateşkesin e, mahiyetinin nasıl olacağı önemli. Yani bir geçici bir ateşkes mi e, yoksa kalıcı bir ateşkes mi? Yani bir nevi savaşın sona ermesine e, yol verecek bir e, ateşkes mi? Bunları görmek lazım. Ama ilk elde tabii ki bu iyi, e, olumlu bir gelişme. Çünkü biliyoruz ki artık e, Gaza'da e, bu kadar insanın, yani İsrail yetkililer yaklaşık yüz bin kişinin bu defa yer değiştireceğini söylüyordu ama e, zaten Gazze'de doğru düzgün e, gidecek yer yok e, ve e, Gazze'nin kuzeyinde açlık çekiliyor. İnsanlar e, artık açlıktan ölme noktasına gelmiş durumdalar. Bunu Birleşmiş Milletler sık sık dile getiriyor. E, böylesi bir ortamda ateşkes olması e, bence oldukça e, önemli ve e, olumlu bir gelişme. Umuyoruz ki bundan sonra da e, bu ateşkes giderek bir e, savaşın sonlandırılmasına ve giderek de bir e, barış anlaşmasının imzalanmasına doğru evrilir diye ümit ediyoruz. Ama farkındayım ki bu söylediklerim e, aslında oldukça iyimser e, beklentiler. Onu da e, görmek lazım. Biliyoruz ki e, özellikle Mısır ve Katarların e, arabuluculuğuyla e, görüşmeler yapılıyordu. Sanıyorum Perşembe ya da Cuma gününe kadar Mısır'da bir takım görüşmeler yapıldı. E, bu görüşmeler sonuç vermedi. E, çünkü Hamas iki şart ortaya sürüyordu. Bu şartlardan bir tanesi savaşın sonlandırıldığının İsrail tarafından e, ilan edilmesi ve bunun karşılığında da Hamas'ın elinde tuttuğu rehinelerin e, İsrail'e verilmesi e, biçiminde talepleri vardı. Ama İsrail savaşın sona ermesine dair bir e, bir ilanı doğru bulmadı. Çünkü Netanyahu e, diyor ki kesinlikle biz Hamas örgütünü silahlandır, silahsızlandıracağız ve hatta ortadan kaldıracağız diyor. Dolayısıyla da savaşın e, sona ermesi demek Hamas'ı e, en azından kalan e, kısmıyla e, ayakta kalmaya e, izin vermek anlamına geliyor Netanyahu için.
Bir de bunun devamında Sayın Hocam belki de şunu görmüş olacağız.
E,
İsrail'in gerçek hedefi bölgeyi genişletmek mi, kendi yaşam alanlarını genişletmek mi, yoksa Hamas'a dur demek mi? Bunu da yine görmüş olacağız. Öyle değil mi?
şimdi şöyle, e, aslında e, Şimdi e, İsrail'in e, bölgesini e, genişletmesi, yani e, Hamas'tan e, e, Gazze'yi alması ya da bir kısmını kontrol altına alması, bunlar çok kolay e, şeyler gibi e, gözükmüyor. Yani bunun da bir maliyeti olacaktır. E, ve İsrail'in resmi olarak e, o, o bu, bu bölgeye yönelik bir takım e, taleplerinin, resmi toprak taleplerinin olması e, pek mantıklı gözükmüyor. E, ama İsrail bu e, işte e, yaşanan olayları bahane ederek e, Gazze'de bundan sonra daha etkili olmak, orayı kontrol altına almak, orayı Hamas Hamas'a bırakmamak e, yönünde bir e, karar almış olabilir.
Peki. Peki Sayın Töre de sormak istiyorum son dakika gelişmesiyle ilgili. Sayın Töre protesto ediliyor düzenli bir şekilde kendi vatandaşları tarafından. Rehinelerin öncesine gelecek olursak hiç bu sıkıntılar olmadan önce de Netanyahu yine protesto ediliyordu. Görevden e, alınması söz konusuydu. Bir seçim söz konusuydu. Şimdi böyle bir ateşkese gidildiği durumda iç siyasetin dengelerini değerlendirmek gerekirse siz nasıl okuyorsunuz İsrail'de Netanyahu kendi gücünü devam ettirmek için böyle bir ateşkesin uzun süreli olmasını isteyecek midir? Buna taraftar olacak mıdır? Yoksa yani gündemi bunlarla meşgul ederek kendisi de koltuğunu bir süre daha garanti altında tutmak için farklı yöntemler mi ortaya çıkacaktır önümüzdeki dönemlerde?
E, şimdi gördüğümüz kadarıyla İsrail kabinesindeki ılımlı e, kişiler bir ateşkes sağlanmasını, e, Gazze'ye olan e, yardımların e, rahatça geçmesini vesaire e, destekliyorlardı. E, bu tür argümanları vardı ama tabii Netanyahu'nun kabinesindeki kritik e, partiler aşırı sağ partiler. E, bu partiler e, e, her, maliyeti ne olursa olsun tek başına bile kalsa İsrail bu operasyonun yapılması için e, baskı yapıyorlardı. Yani hatta Netanyahu da kendisi de bunu demek durumunda e, kaldı sanıyorum. E, İsrail tek başına bile kalsa biz bu işi yapacağız. Hamas'ı ortadan kaldıracağız. Hamas'ı ortadan kaldırmadığımız bir alternatif bizim için e, başarı sayılmaz e, minvalinde konuşuyordu. Ama benim gördüğüm kadarıyla burada e, ayrıca Katarlılar da şöyle bir açıklama yaptılar. İlginç bir açıklamaydı. Biz dürüst e, arabulucu rolünü oynuyoruz. E, biz kimseye baskı yapmayız e, biçiminde bir e, şeyleri oldu, deklarasyonları oldu. Oradan da anlıyoruz ki aslında Katarlılara bu Hamaslar üzerindeki etkinizi e, kullanın ve e, biraz daha tavizkar olsunlar biçimde baskılar olmuş.
Ama bence e, İsrail'i etkileyen en önemli e, mesele burada Amerika'nın yoğun baskısı gibi gözüküyor. Yani her şeye rağmen e, Amerika Birleşik Devletleri genel olarak İsrail'i neredeyse koşulsuz destekleyen bir politika güdüyorlar. Ama bunun yanında İsrail'i sık sık da e, uyarıyorlar. E, örneğin e, sanıyorum ya askeri yardımlar durduruldu. Bunda tabii e, Amerika seçimlere gidiyor ve bu seçimler öncesinde de muazzam bir e, öğrenci e, protestosu dalgasıyla karşı karşıyayız. Özellikle de genç demokrat seçmenler bu konuda Biden'a, Biden yönetimine çok kızgın durumdalar. Dolayısıyla da Biden yönetimi Netanyahu'nun e, daha yumuşak e, politikalar e, gütmesi için yoğun baskı yapıyorlar. Yine keza Avrupa Birliği, ki Avrupa Birliği de